Fuck you man. Oğlum hayır ya. Puan kaybedemem ya. Tüh ya. Oğlum antrenmandaydı benim çocuklar ya. Ya ıssız buluta yenilmeyeyim bir de. Hayır ya. Heh bir. Oğlum bu bana bu kadar kötü mü ya? 2 3. Bu ne? 4. Siktir lan. Gol iptal etti. Gün arı. Devre arası. Gündoğan Adana Demir'de oynuyor ya. Gol iptal. 7-0 mı? Yok lan o kadar olmaz ya. 4 4 10 4 6 <clears throat> olur mu? 4 4. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Bak oyunu ilk 11 ile başlaman lazım diyor. Benim takıma bakayım mı? Bone'yi de götünden siktik hocam. Şuraya bak. Gerçi bir tane yo iki tane eksik. Bir tane eksik var. İki. Ana oyuncular yokmuş yani öyle söyleyeyim size. Lig tablosu. Pardon fikstür. Nerede chat? Ya yine bak göte bala yine göte bala yenmişsiniz aga. Vallahi billahi. Daha hiçbir şey demiyorum. Yine göte bala bir win olmuş sizin adınıza. Bak harbi diyorum. Jurox 4 atmış. Göte bala yeniyorsunuz oğlum. Hiç ağlama mağlama değil yani. 7 atmış. Oğlum bu Ali rezil bir adam ya gerçekten. Ali 7 yemiş lan. Ya bu herif var ya bu rezil ya bu rezil amına koyayım ya. Bakalım. Bu arada puan durumu ne durumda hocam? Biz hep bonus mevcut. Alalım hocam. Sağ olasın. Eyvallah eyvallah. Ben 2'yim. Siz 3'sünüz chat ama maç eksiğiniz var. Chat'in şey Sercan'ın da var. Ali 17. Galatasaray 17. bakın. Kadir çok kötü. Berke çok kötü. Kemal berbat. Alo.
Kanka maçım senle bana çok atma olur mu ya?
Ne zaman maçımız?
Yarın kanka.
Seni götünden sikeceğim oğlum bekle sen.
<chuckles>
Şu antrenmanlara bitireyim de be.
Heh. Abi dostluk maçı at. Etkinlik var, çok gelişiyorlar. Yapma be. Harbi mi diyorsun? Dur bir dostluk maçlarını atalım. Sonra yavaştan bir K-drop M-drop geçerim o zaman ya.
Alo.
Alo.
Kanka ben bu Jurox'u nasıl yeneceğim bu yarın ya?
Rockstar maçın.
Evet.
Allah sabır versin kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim benim. Bu taktik counter atak counter taktik falan var mı böyle? Counter'ını yapabiliyor muyum taktiğinin?
Aa geldi, param geldi. Boz coin'im geldi.
Ne oldu amına koyayım ya?
Dolandırmışlar diye beni. Geri gel, param geldi.
Ya OSM seni niye dolandırsın amına kodum maymunu ya?
Dolandırmadılar. Helal olsun lan OSM. Adamsınız.
Allah Allah. OSM'nin işi gücü yok, seni dolandıracak ya. Neyse abi dostluk maç. Abi bir şey söyleyeceğim. Benim dünkü tepkime chat. Tersten yapıldı mı? Anlos tepkime. O lazım bana şu an. Acil yapılması lazım onun.
Antrenman kampı kapalı chat.
Dur bir dakika. Valverde'ye koy dedi biri. Mantıklı dedi. Eyvallah bro, sağ ol. Valla sen de olmasan var ya bu chat hiç yardımcı olmayacak ha. Yapıldı, o atılsın o zaman bana. Bir dostluk maçlarını atalım dur. Jurox'ta bir atayım bakayım.
Bana atma be antrenmanda oyuncular.
Atacağım.
Bana atar mısın?
Kanka bunun Allah belasını vermesin ya. Kanka bu ne ya?
<laughs> Bu ne oğlum?
Kanka bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu nasıl bir takım ya? Bunu atalım. Ya bu ne kanka harbi bu ne ya? Sağ ol. Ali Koç. Ali'ye büyük ihtimalle var ya ben 7-8 atarım. Ali var ya Galatasaray'ı batırdı lan Emir. 7 attım Ali'ye.
Ali
Ali rezalet ya.
Ali var ya rezil rezil amına koyayım.
Fatih Terim görse döver Ali'yi.
Yemin ederim döver ya. Sercan'a vurmayı atalım. Ali istifa harbiden oğlum. 2-1. Güzel, bu bana yakın. Müzo'ya bir 8'im var galiba ya. Aa, Hype Train başlamış. Sağ ol. Bitti mi lan?
Bitti.
Niye? Niye bitti? Dur
Öyle abi bitti.
5 çıkardık.
bir chat'e de çakayım bir. Chat nerede? He. Ha buradaymış.
Ne diyorsun lan?
Chat'e bir çakalım dur.
Chat ne diyor lan bu?
Ne diyorsun ya sen?
Hadi bakalım.
Soru işareti.
<laughs> Ne oldu lan chat ha? 4 yediniz amına koyayım.
Ya senin başkasına göre yapıyorum da.
Hadi.
Neyse.
Hadi yol al.
Senle de maçımız gelecek bu arada, haberin olsun.
Yol alacaksın.
Biri Eray bir açıklama yaptı. Yedek ama bizimkiler yedek yazdı.
<laughs> Hadi yol al. Tamam 4 güzel. Şunları antrenmana sokalım. Kadir'in maçına öyle bir çıkacağım ki çocukları öyle bir ısındırıyorum ki dur.
<laughs> Oğlum bana da çak bir de bana çak.
Bekle bekle, ben de yapacağım.
Heh. Buna gelirsin oğlum. O da.
Sakin olun taraftarlarım. Yeneceğiz. Eray'ı de yeneceğiz.
Oğlum Ogi sen nasıl Sercan'la berabere kaldın lan?
Oo. Aa, Sercan berabere mi kaldı?
Evet bana da bir çaksana. Bana çakmadın.
Tüh ya. Çok üzüldüm.
Kanka düşük takımımla Sercan'ı puan kaybına zorladım Eray'ım.
Ya Sercan rezil bir adam. Bu ne abi, bu klipler ne ya?
İlk üçteyim ya.
Bakayım ya.
Ekran.
Ama neredeyse bilmiyorum.
Ekran.